Merhabalar efendim, merhabalar dostlar. Merhaba güzel insanlar. Yine uzun süredir görüşemedik. Hani Nazım Usta'nın yazıp da Ahmet Kaya'nın söylediği gibi biraz da ustalaşıp taşı kırmakta dostu düşmandan ayırmakla geçti zaman. Bazen öyle ilginç şeyler insanın başına geliyor ki ister istemez o ünlü sözü hatırlıyorsun. Hani demiş ya, Allah'ım sen beni dostlarıma karşı koru, ben düşmanlarımla başa çıkarım diye. Fırtınalara giriyorsun. Fırtınalardan çıkabilmek lazım. Cem Karaca'nın bir şarkısında söylediği gibi ben yüreğimin dalından oymuşum teknemin güvertesini. Bu fırtınaya da dayanır bir tanem. Böyle de olabiliyor teknenin güvertesi sağlamsa. Ama Sezen Aksu'nun söylediği de doğru. Başkası olabilmeyi, yerine koyabilmeyi, geride durabilmeyi öğreniyorsun. Evet, bu geçen süre içinde kendimle hesaplaşmalarım vardı. Almam gereken kararlar vardı. O yüzden biraz ara verdim. Ne sizleri unuttum, ne hedeflerimden şaştım. Ancak zaman zaman hayatta böyle şeyler olabiliyor. Ummadığınız şeyler başa gelebiliyor. Ellerin attığı taş size değmiyor ama yarın attığı gül sizi derinden yaralayabiliyor. Ve bunların aşılması gerekiyor. Çetin Altan ne diyor? Şampiyon, şampiyon olmanın önündeki engelleri aşanlara verilen bir isimdir diyor. Bunları aşabilmek, aştıktan sonra gülebilmek gerekir. Atatürk'ün dediği gibi herkes senin karşında olacaktır. Herkes engel olmaya çalışacaktır. Bunları başardıktan sonra gelip sana büyüksün diyenlere de güleceksin diyor. Dolayısıyla çalışmak, çalışmak, doğru kararlar almak ve bu kararları alabilmek için biraz bazen inzivaya çekilmek gerekiyor. Ve bu zorluklar sadece seninle ilgili de olmuyor. Bazen firmalar, bazen devletler de sıkıntıya giriyor. Eğer senin ülkende sıkıntılar varsa o sıkıntıları aşmak için bazen elinden geleni yapıyorsun, bazen yapamıyorsun. Ülken deyince devletten bahsetmiyorum sadece, halkından da bahsediyorum. Örneğin ben kendi hayatımdan örnek verirsem, çocukluğumdan itibaren ben bu ülke için, bu halk için yetiştirildim, yaşadım. Ölmeye hazır olarak yaşadım. Daha sonra Kanada'ya geldim. Kanada'ya geldiğimde diaspora Türklerini örgütlendirmek için çalıştım. Korolar kurduk. Anma törenleri, burada şehit edilen ateşemiz vardı. Anma törenleri hazırladık. Daha sonra ailevi nedenlerle Türkiye'ye döndüm. altı sene Türkiye'de yaşadım. Orada bir kooperatif kurdum, bir kütüphane hazırladım. iki bin kitaplık aşağı yukarı bir kütüphane hazırladım. Bir parti üye olup o partinin Türkiye'ye aydınlığı getirebilmesi için çalıştım.
Sonuçta ne oldu biliyor musunuz? Neredeyse. Kooperatif yaşıyor. İnşallah hep yaşar. Çünkü çok önemli bir şey. Kooperatif Başkanı'nın Bülent'e de buradan selamlar olsun. Özveriyle yaşar bu tür şeyler. Ama sonuçta kendinize karşı bir sorumluluğunuz var. Yani aileniz var, çocuklarınız var, torunlarınız var, anneniz var. Onlara karşı sorumluluklarınızın topluma yönelik çalışmalarınız tarafından engel olunmaması gerekiyor. Dolayısıyla bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. O bir şeyler yapmaya çalıştığında kendinden, ailenden, maddi manevi olarak gücünden veriyorsun. E üstüne bir de sözlü olarak da saldırıya uğruyorsun. Fiziken de saldırıya uğruyorsun. Arkandan da konuşuluyor. Geçen gün bir arkadaşla buraya gittik. Bir birlikte kahve içtik. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Dedi ki sen niye Ottawa'ya geldin tekrar dedi. Yani altı yıllık aradan sonra niçin başka bir şehre gitmedin dedi. Dedim çocuklarım burada, torunum burada. Dedim niye? E dedi biliyorsun burada dedi. Yani herkes senin aleyhine konuşuyor. Dedim ki normal. <laughs> Hani demiş ya, bana niye kötülük ediyorsun? Ben sana hiç iyilik yapmadım ki. Bir iyilik yaptıysanız illaki onun cezasını çekmeniz gerekiyor. Böyle bir toplumda yaşıyoruz. Bizim cehennemimizin kurunda zebani yok biliyorsunuz. Zebanilerin o uzun sopalarla cehennemden çıkmak isteyenleri tekrar o alevlerin içine ittirmesine gerek yok. Türkiye toplumunda, belki de Orta Doğu'da dışarı çıkmak isteyenleri zaten diğerleri tutup aşağı çekiyorlar. Bakın hep böyle. Yukarıda olan da kendi yerini korumak için aşağıdakilere kendine rakip olabilecekleri yok ediyor. Bütün siyasi partilere bakın böyledir. Toplumda da böyle. E şimdi diyeceksiniz ki Orta Doğu'da böyle diyorsun ama biz Orta Doğulu muyuz? Ya biz Orta Doğuluyuz artık. Evet. Çağdaş yaşama doğru yönelenler var. Çağdaş yaşamı kendi hayatlarında uygulayanlar var. Azımsanmayacak ölçüde var. Ancak gemi Orta Doğu'ya doğru gidiyor. Doğuya doğru bir gemide batıya doğru koşmanın çok bir anlamı yok. Örgütleneceksiniz. Güçlü olacaksınız. Demokratik yollardan kaptanın köşkünü ele geçirip geminin rotasını çağdaş dünyaya doğru çevireceksiniz. Bunları yapamadıktan, yapmadıktan, yapamadığını gördüğün halde ısrarla o mevkilerde kalmaya çalıştıktan sonra ve bunları da gördükten sonra insan umudu kısmen kırılıyor. Ben her videomun sonunda tutkuyla, sevgiyle, mümkünse aşk ile yaşayın. Umutsuz yaşamayın diyorum. Umutsuz muyum? Hayır, hayır. Umutsuz değilim.
Umutsuz değilim. Ancak kendimle ilgili sorunları da çözmem gerekiyor. Çünkü benim uğruna mücadele ettiğim insanlar, ben yarın öbür gün elden ayaktan kesildiğimde gelip bana yardımcı olmayacaklar. Benim kendi kendime yetmem lazım. Bağımsız olmam lazım. Daha önceki, daha önceki bir videomda söyledim. Benim Türkiye'de ölene kadar bir dakika bile çalışmadan yaşayacak finansal özgürlüğüm var. Bu muazzam bir şey. Ben burada da onu yaşayacak bir sistemi kurmuştum. Ancak o sistem çöktü. Bunlar beni korkutuyor mu? Hayır, bunlar beni korkutmuyor. Biraz videoların aksamasına neden oldu. Sizlere bu videoyu bu amaçla çektim. Yani durumu anlatabilmek için. Oysa bir sürü de video hazırladım. Los Angeles'a gittim. Oradaki duygularımı, düşüncelerimi, buradaki bazı etkinliklere katıldım onları. Kanada'ya gelip burada uzun süre yaşamış, başarılı olmuş kişilerle ilgili videolar var. Bunların hepsini bir çeki düzen verip zamanla yayınlamam gerekiyor. Gecikmelerden ötürü ara verdiğim için özür diliyorum. Şimdi sizi Kanada ile ilgili dün ve bugün çektiğim bir iki görüntüyle baş başa bırakıyorum. Kanada videolarımız, Türkiye videolarımız, uluslararası ilişkilerle, dünyadaki gelişmelerle ilgili videolarımız devam edecek. Umuyorum ki bu kadar uzun bir ara vermeyeceğim bundan sonra. Şimdilik bu kadar. Yeni bir yeni bir video ile tekrar buluşmak üzere. Tutkuyla, sevgiyle, mümkünse aşk ile yaşayın. Umutsuz yaşamayın. Hoşça kalın.